Herkese merhaba arkadaşlar. Minimal Çözüm'e hoş geldiniz. Bugün fizik çözümlerine iki boyutta hareket ve serbest düşmeyle devam ediyoruz. İlk sorumuz şöyle. Bir helikopterin yüksekliği h 3T küp denklemiyle veriliyor. Bu helikopterden ikinci saniyede bir kutu bırakılıyor. Buna göre bu kutu kaç saniye sonra zemine ulaşır? Arkadaşlar şimdi gördüğünüz üzere t'miz 2 saniye burada. T eşittir 2 saniye diyorum. Daha sonra bize helikopterin yüksekliği lazım. Yüksekliğini bulmak için de bu denklemi kullanıyorum. Neydi denklemimiz? 3T küp. H eşittir 3 çarpı 2'nin kübü 8 olduğuna göre buradan 24 metre buluyoruz. Daha sonra bizim hıza ihtiyacımız var. Hızı bulmak için ne yapacağız? Konum zaman denkleminden hız zaman denklemini türeteceğiz ve t yerine 2 koyarak hızımızı bulmuş olacağız. İlk önce bu denklemden nasıl buluyorduk? Bunun türevini alırsak biz hız zaman denklemine ulaşacağız. O yüzden dh bölü dt diyorum. Türevini alıyorum. Bu da vt'ye eşit olmuş oluyor. Türevini aldığımda 9 t kare gelmiş oluyor. T'miz bizim 2 olduğu için yerine koyduğumuzda çarpı 4 diyorum. 36 metre bölü saniye gelmiş oluyor arkadaşlar. Daha sonra bizim iki boyutlu harekette sık kullandığımız bir formülümüz vardı. Onu hatırlayalım. Y son eşittir Y ilk artı ilk hız çarpı T eksi 1 bölü 2 GT kare. Bu formülü kullanarak buradaki zamana ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Y sonumuz neydi? Biz cismi yukarıdan bıraktığımız için zemine ulaşacak en sonunda. O yüzden zeminde de olduğu için biz burayı 0 alıyoruz. İlk konumumuz neydi? 24 metreydi. Buraya 24 yazıyorum. İlk hızımız neydi? İlk hızımız da burada 36 metre bölü saniyeydi. Buraya yazıyorum. T diyorum. Eksi 1 bölü 2 G'yi 9.80 alırsak T kare denklemine ulaşıyoruz. Bu denklemde de kökleri bulduğumuzda bizim cevabımız 7.96 saniye gelecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir diğer soruyla devam edelim. Bir taş 45 metrelik bir binanın tepesinden 30 derecelik açıyla ve 20 metre bölü saniye hızla eğik olarak fırlatılıyor. Bu taşın zemine düşmesi kaç saniyede gerçekleşir? Arkadaşlar böyle soruları çözmeden önce modellememiz gerekiyor daha iyi anlayabilmemiz için. O yüzden kabaca bir çizim yaparsak bu 45 metrelik bir binamız olsun. 45 metre. Buradaki bir cisim 30 derece ile fırlatılıyormuş. Şimdi iki boyutta hareket dedik. İki boyutta hareket varsa iki boyutta da ayrı olarak hız vardır. Burası y eksenindeki hızı, burası da x eksenindeki hızdır arkadaşlar. Bunları bulacak olursak buradaki açıdan ve sinüs kosinüs fonksiyonlarından yararlanarak yapıyorduk. Vx'i bulacak olursak hızımız neydi bizim? 20 metre bölü saniyeydi. 20 metre bölü saniye çarpı kosinüs 30 diyeceğiz. Vy'yi bulmak istediğimizde 20 metre bölü saniye çarpı sinüs 30 diyeceğiz. Bunu yaptığımızda sinüs 30 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Y eksenindeki hızı 10 metre bölü saniye gelir. Buradaki hızına baktığımızda burası da 17.3 metre bölü saniye gelir. Şimdi bize kaç saniyede düştüğünü istiyor. O yüzden biz düşey eksende işlemlerimizi yapacağız. Bunun için bize ne gerekiyor? 10 metre bölü saniye kullanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da nasıl kullanıyoruz? Az önce gösterdiğim formüldeki gibi Y son eşittir Y ilk artı VI çarpı T eksi 1 bölü 2 G T kare. Bu formülü kullanarak biz sorumuzu çözeceğiz. Y sonumuz ne arkadaşlar? Zemine düştüğü için ve referans noktamız da zemin olduğu için burası bizim için sıfırdır arkadaşlar. Y son 0 alıyoruz. Y ilkimiz kaçtı? 45 metreydi. 45'i alıyoruz. Daha sonra VI çarpı T diyor. VI'miz ne? 10 metre bölü saniye. 10T diyorum. Eksi 1 bölü 2 9.80 T kare diyorum arkadaşlar. Bu denklemi çözdüğümüzde de T'yi 4.22 saniye olarak buluyoruz.